18 Ocak 24 Ocak haftası hangi burçlar neye dikkat etmeli? Değerli Koç burçları, bu hafta iş çevrenizdeki insanların tavır, duruş ve karmaşık ifadelerine çok fazla bakarsanız agresif yönünüz ön plana çıkacak. Kimseyle muhatap olmamanız lazım, rica ediyorum. Değerli boğa burçları, parasal konularda bir ev yatırımı ve yenilenmesi gereken noktalarınızla ilgili ani karar verip olduğunuz evi satıp farklı bir yerde zarar görebilirsiniz. O yüzden ev alımla ilgili konularınıza bu hafta dikkat etmeniz lazım. Yanlış yapmanızı istemiyorum. Değerli İkizler Burcu, bu hafta en çok ortaklı işler konusunda ya da iş alanınızdaki insanların size yardım ettiğini düşünürseniz iş konusunda zarara uğrayabilir ve çevrenizde puan kaybedebilirsiniz. Lütfen kendi bildiğiniz yolda asla şaşmayın diyorum. Değerli yengeç burçları, duygusal enerjiniz size çok fazla zarar verebilir. Bu hafta çok duygularınızla hareket edebilirsiniz. Sevgi enerjiniz çok ön planda olabilir. Bu yüzden sizi insanlar kullanabilir ve o yüzden sevgi enerjinizi, pıtırcığınızı içinde yaşayın. Evet, insanları sevin ama o enerjiyle zarar görmenizi istemiyorum. Ve uzun süredir arabayla ilgili kararınız var. Bence evet, doğru bir karar haftasında olabilirsiniz ama yanlış araç alıp kendinizi dara sokmanızı istemiyorum değerli yengeç burçları. Aslan burçları, değerli aslanlar, kendi iş ortağınızla alakalı iş çevrenizdeki insanlara gelecek icra ya da haciz ya da para konusuyla ilgili yardım ederken kendi paranız zarar göreceğini gösteriyor. O yüzden bu dönem para konularınızı kendinize saklayıp başka insanların borçlarını kapatın ama o kadar da yüklü kapatırsanız o verdiğiniz parayı unutun derim değerli aslan burçları. Değerli Başak burçları, bu hafta en çok yolda giderken, araç kullanırken bu tarz konulara, elektronik eşyalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bunlar size sıkıntı yaratabilir. Elektronik, elektrik, araç konularınıza dikkat etmeniz lazım. Bunlar size sıkıntı yaratacak. İhmal etmeyin. Değerli terazi burçları, bu hafta en çok dikkat etmeniz gereken nokta ortaklı ya da ortak olmayı istediğiniz insanları biraz daha gözden geçirmeniz lazım.
Aslında ortaklarınız iyi de siz kendinize bu konuda güvenmediğiniz için ortakları gözden geçirmeniz gerektiğini, bu hafta ortak ve iş ortamındaki ortak gördüğünüz ya da iş yöneticilerinizle alakalı insanların size mobbing uygulamasına da kalabilir, zarar görebilirsiniz. O yüzden işteki, çevredeki güvendiğiniz kişilerden mobbing uygulaması yaşayacaksınız. İhmal etmeyin. Değerli akrep burçları, bu hafta estetik, güzellik, saç ektirmek, kaş ektirmek, göz ektirmek gibi durumlarınız varsa, burun estetiği, göğüs estetiği, karın gerdirmek ya da ne bileyim işte yani ne yapmak istiyorsanız bu hafta bunlarda sıkıntı yaratabilir ve işinize geç gitmek zorunda kalabilirsiniz. Estetiğiniz bu hafta sıkıntı veriyor. Değerli yay burçları, hızı seviyorsunuz ama hızlı konuşmaktan kaynaklı ve ani aceleci tavrınızdan kaynaklı noktalarda imzaladığınız evraklar, okumadan ve telaşlı yaptığınız evraklar size sıkıntı yaratabilir. Bu hafta bol bol evraklarımızı okumamız gerekiyor. Değerli Oğlak burçları, parasal evrenin rahatlığı dışında, yani o konuda rahatlama evresi yaşayacaksınız ama aile içindeki tartışmalar, kavgalar, kardeşler ve anne arasındaki diyaloglar ve anneyle ortada kalma gibi enerjiden kaynaklı sorunlar ön planda olacak ve suçlanma durumu söz konusu olacak. O yüzden ailenizi, yani annenizi savunduğunuz için kardeşleriniz, amcalarınız, teyzeleriniz tarafından suçlanabilirsiniz. Dikkat diyorum. Değerli kova burçları, İlişkilerinizle alakalı noktada tercih ettiğiniz insanlar size maddi manevi zarar veriyor. Bu hafta tercih ettiğiniz ilişkilerinizi bir kez daha gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu hafta bu konularda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Değerli balık burçları, yani ailenizin alanına taşınmak istiyorsunuz ama ya da ilişkiniz ya da gelecekte planladığınız böyle bir fikriniz var yakın dönemde. Hayat arkadaşınız orada yaşamak istemiyor. Hayat arkadaşınızı bu yüzden kaybetmenizi istemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Gereksiz bir arsaya ortaklı yatırım yapıp ya da ne bileyim hani deriz ya bir yerde hani 15 gün takıldığımız yerler neydi? Gereksiz bir yere bir para yatıracaksın. O paran ziyan olacak. Bu hafta buna dikkat edelim. Bir de gereksiz birinin dedikodusunu yapacaksın. Bu da sana zarar olarak geri gelecek. O yüzden ihmal etme değerli balık burcu. Bu hafta dikkat etmeniz gerekenleri de dikkat edin. Yükselen ve ay burcunuzu takip edin. YouTube kanalımda kalın. Yorum yapın.